Herkese merhaba. Sizlere dün öğrettiğim stratejinin sadece kriptoda değil de Forex'te de çalıştığını göstermek için bugün kaç tane de örnek altında göstereceğim. Altının günlük grafiğini önüme açıyorum. Fiyat bir düşüş yaşamış ve bir düzeltme yapmış. Klon yapıyorum. Düzeltmemin sonuna koyuyorum. Ve bu bölgeyi çekiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yükseliş yaşamış. Burada da yine fiyat bir düşüş yaşamış ve sonra bir düzeltme yapmış. Bunu klon yapıyorum ve düzeltmemin sonuna koyuyorum. Ve bu bölgeyi kendime çekiyorum. Ve reaksiyonunu görüyorsunuz. Burada da fiyat bir yükseliş yaşamış ve bir düzeltme yapmış. Hemen trendimi seçiyorum. Klon yapıyorum. Ve düzeltmemin sonuna koyuyorum. Ve bu tabanı kendim için bir bölge olarak belirliyorum. Ve fiyat bu bölgeye değdiği anda böyle bir reaksiyon göstermiş arkadaşlar. Eğer bu stratejiyi en ince ayrıntısına kadar öğrenmek istiyorsanız kanalımdaki bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.